Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte holding sektörünü incelemiştik. İkinci video olarak da gıda sektörünü incelemek istiyorum. Yine aynı mantıkla sadece tek bir fark var. O da FAVÖK büyümesi. Yani holding şirketlerinde FAVÖK bakmak çok mantıklı olmayabiliyor. Bundan dolayı gıda sektöründe ekstra olarak FAVÖK büyümesine bakacağız. Yine aynı net kar mantığıyla enflasyon üzerinde büyüme arayacağız. Onun dışında yine aynı bildiğiniz şeyler var. Burada nelere bakacağız? Halka açıklık oranı, aktif karlılık, öz sermaye karlılığı, FK, PDD'de bir de farklılık olarak, pardon onu söylemeyi unuttum. FD, FAVÖK ve piyasa değeri bölü satış çarpanlarına bakacağız ve bu çarpanlara göre de elemelerimizi yapacağız. Şurada hemen şunu düzeltmeyi unutmuşuz. Hemen onu düzeltelim. Halka açıklık oranımız %60'ın üzerinde olmayacak. Şimdi hemen elemeye başlamak istiyorum yavaş yavaş. Öncelikle 9 aylık FAVÖK büyümesine göre elemelerimizi yapalım. %185'lik bir ENAG enflasyonumuz var. Bunun üzerinde kalan şirketleri listemizde tutalım. Altında olan şirketleri de eleyelim. Şimdi Banvit'e baktığımız zaman 9 ayda FAVÖK'ünü büyütemediğini görüyoruz. A.D yazmış. Bu yüzden Banvit şirketini burada elemek istiyorum. Şimdi FAVÖK büyümesi %98 olan bir başka şirket var. Bu da Dardanel. Bu da yine ne yazık ki FAVÖK büyümesine göre zayıf kalmış. ENAG enflasyonuna göre. Bu yüzden Dardanel'i de elemek istiyorum. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada Fade Gıda var. %113'lük bir FAVÖK büyümesi var. Bu da yine FAVÖK büyümesine göre zayıf kalmış. Bu yüzden Fade Gıda'yı da buradan elemek istiyorum. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada Kervan Gıda'nın olduğunu görüyoruz. %140'lık bir FAVÖK büyümesi var. Bu da yine ENAG enflasyonunun altında kalmış. Bu yüzden Kervan Gıda'yı da listemizden elemek istiyorum. Şimdi aşağıya doğru indiğimiz zaman 185'in altında kalan bir başka şirketimiz burada Petun şirketi olarak ön plana çıkıyor. %111'lik bir FAVÖK büyümesi var 9 aylıkta. Bu yüzden Petun'u da bu listeden elemek istiyorum. Aşağıya doğru indiğimiz zaman bakın burada Tetmete şirketi A.D yani burada FAVÖK'lerini büyütemediğini görüyoruz. Bu yüzden bu şirketimizi de hemen eleyelim. Aşağıya doğru inelim ve burada baktığımız zamansa son eleyeceğimiz şirket Ülker olarak karşımıza çıkıyor. Ülker'de %143'lük bir FAVÖK büyümesi var. Bu da yine ENAG enflasyonuna göre yetersiz. Evet, şimdi bunu da eledikten sonra gelelim bir diğer kriterimize. Diğer kriterimiz de burada net kar büyümesi. %185'in altında olan şirketleri elemek istiyorum. Şimdi aşağı doğru gelelim.
Burada baktığımız zaman bakın Penguen Gıda %95'lik bir net kar büyümesi var. Bu da yine ENAG enflasyonun altında olduğu için elemek istiyorum Penguen Gıda'yı. Şimdi bunun dışında var mı 185'in altında kalan? Şöyle baktığımız zaman bakın Tat Gıda'nın %24 ile bunun altında kaldığını görüyoruz. Bu yüzden Tat Gıda şirketini de elemek istiyorum. Evet, şimdi artık büyümelere göre elemelerimizi tamamladık. Bunlar bir bilançoları iyi gelen şirketler. Yani şöyle sayalım hatta yani şirketlerimizde Avot, Elit, Ersu, Etiler var, Frigo var, Kervete var, Comfort var, Kristal var, Kütahya Şeker var, Oylum var, Pınar Süt var, Selva Gıda var, Tukaş var, Uluğun var ve Yayla Gıda var. Yani bu şirketlerin bilançosu büyüme anlamında gayet güzel. Şimdi biraz da hem karlılıkları iyi olan, hem halka açıklık oranı yüksek olmayan, hem de piyasa çarpanları şişmemiş olan şirketlere odaklanmamız gerekiyor. Hemen halka açıklık oranı 60'ın üzerinde olan şirketlere bakalım. Şimdi Avot'a baktığımız zaman %94'lük bir halka açıklık oranı var. Oldukça yüksek. Bu yüzden Avot'u burada elemek istiyorum. Şimdi 60'ın üzerinde olan bir başka şirket de burada Ersu Gıda. Yani Ersu Gıda da yine 65, yani bir miktar yüksek. Bu yüzden Ersu Gıda'yı da elemek istiyorum. Şimdi 60'ın üzerine çıkan bir başka şirket burada %75 ile Frigo Gıda. Şimdi Frigo Gıda da yine listemizden elenen bir başka şirket olacak. 60'ın üzerine çıkan diğer bir şirketimiz burada Kristal Kola. %65'lik bir halka açıklık oranı var. Bu yüzden Kristal Kola'yı da burada elemek istiyorum. Şimdi Oylum Gıda'ya baktığımız zaman ise bu şirket de yine %78'lik bir halka açıklık oranına sahip. O yüzden Oylum Gıda'yı da listemizden eledik. Şimdi halka açıklık oranı olarak da bir de Etiler Gıda var. O da 60'ta kalmış. Yani sınırda kalmış. Bu yüzden şu anlık listemizde kalıyor. Listemiz bu şekilde oluştu halka açıklık oranından sonra. Şimdi gelelim aktif karlılık kısmına. Aktif karlılık ortalaması gıda sektörünün %3.3 ve baktığımız zamansa %3.3'ün üzerinde altında hiçbir şirket olmadığını görüyoruz. Yani bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. Öz sermaye karlılığına baktığımız zamansa ortalamamız %13.2 ve 13.2'nin altında kalan bir tane şirket var. O da Selva Gıda %9.9'la öz sermaye karlılığı anlamında şirketin zayıf kaldığını görüyoruz. Bu yüzden Selva Gıda'yı da listemizden eliyoruz. Şimdi piyasa çarpanlarına bakalım. Piyasa çarpanlarına baktığımız zamansa burada mesela FK ortalaması 28.09 ve hiçbir şirketin FK olarak da bu ortalamanın üzerinde olmadığını görüyoruz. PDDD'ye baktığımız zaman 3.71'in üzerine çıkan şirket var mı? Baktığımız zaman bakın Elit Gıda bir miktar abartmış. Yani 8.38 3.71'lik bir ortalama var. İki katına çıkmış neredeyse. Bu anlamda Elit Gıda bir miktar pahalı kalmış diyebiliriz. FDFV'ye baktığımız zamansa 8.65'lik bir ortalama var. Burada mesela Etiler Gıda'da bakın FAVÖ yok, satışı yok. Bu anlamda sıkıntılar var. Yani ben burada Elit Gıda'yı elemek istiyorum. Etiler'i de bakın Favori olmadığı için ve satışı olmadığı için elemek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman yani PDDD olarak da 3.71'in üzerine çok absürt çıkan, yani iki kat civarında çıkan şirket biraz Yayla Gıda var ama yani o da tam iki katına çıkmamış. Yani hala kabul edilebilir seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. FD FAVÖK'e baktığımız zaman 8.65. Burada da yine üzerine çıkan şirketler var. Mesela burada en yüksek şirket Kütahya Şeker ama yani FD FAVÖK olarak çok da fazla şeyi yok yani 12.73. Burada bir sıkıntı yok ama piyasa değeri bölü satış olarak mesela 5.22 ve sektör ortalaması neredeyse 1 desek bakın bu anlamda sektörün 5 katına gelmiş. Bu yüzden Kütahya Şeker'in piyasa değeri bölü satışının pahalı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Kütahya Şeker'i de elemek istiyorum. Evet, şimdi bakalım yani başka pahalı var mı? 0.98'in üzerine çıkan şöyle 2-3 bakın 3.44 ile mesela Tukaş var. Bakın bu da yine bir miktar pahalı kalmış. Bu yüzden Tukaş'ı da burada elemek istiyorum ama diğer çarpanları da gayet güzel Tukaş'ın, bunu da söyleyelim. Ama piyasa değeri bölü satış olarak bir miktar fazla kalmış. Bu yüzden Tukaş'ı eleyelim. Şimdi birin üzerine çıkan şirket var mı şöyle çok fazla bakıyorum. 1.26 var Yayla Gıda, yine 1'e göre tolere edilebilir olduğunu düşünüyorum. Yani en azından böyle iki katına çıkmasın, yani bunları arıyorum. Baktığımız zaman artık piyasa çarpanlarına göre de bir sıkıntı kalmadığını düşünüyorum. Şöyle listemizin son haline baktığımız zaman gıda sektöründe hangi şirketler kalmış? Birinci sırada bakın Kerevitaş var. Harf sırasına göre gidiyor bu arada, yani sıraya sıraya diziyorum ama harf sırasına göre, yani iyiye ya da kötüye göre değil, bunu söyleyelim. Şimdi Kerevitaş var. Listemizde Konfrut Gıda var. Pınar Süt var. Uluğun var ve Yayla Gıda var. Yani bu 5 tane şirket listemizde kalmış oldu. Şöyle FAVÖK büyümesine göre baktığımız zaman mesela Uluğun ön plana çıkıyor. Yine net kar büyümesine göre baktığımız zaman yine Uluğun'un ön plana çıktığını görüyoruz. Bakın Kerevitaş'ın da yine gayet güzel bir büyümesi var. %1059 oldukça fazla. Aktif karlılık olaraksa burada bakın Yayla Gıda'nın ön plana çıktığını görüyoruz. Öz sermaye karlılığı olaraksa yine Yayla Gıda bakın birinci sırayı almış vaziyette. FK olaraksa en ucuz şirket burada Pınar Süt. PDDD olaraksa yine bakın en ucuz şirket yine Pınar Süt olarak karşımıza çıkıyor. FD FAVÖK olaraksa bakın 5 ile burada Kerevitaş'ın ön plana çıktığını görüyoruz. Piyasa değeri bölü satış olaraksa yine Kerevitaş'ın ön plana çıktığını Kerevitaş değil 0.41 ile burada Uluğun yine ön plana çıkmış. Evet, genel olarak listemiz bu şekilde. Büyümelere de baktık, çarpanlara da baktık. Genel olarak değerlendirmemizi de yaptık. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur.
Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca bir sonraki videoda hangi sektörü istiyorsanız mutlaka ve mutlaka yorum kısmına belirtin. Ayrıca katılda şöyle ayrıcalıklarımız var. Her videonun sonunda söylüyoruz. Birinci seviyelerle birlikte toplantılara giriyoruz. Yani haftada bir, haftada iki müsait oldukça girmeye çalışıyoruz. Şu an için haftada bir kere giriyorum ya da iki kere giriyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda bunu artırabiliriz. Katıl ikinci seviye özelde haftada bir yeni video geliyor. Yani ben şirket incelemesi yapıyorum. O tarz videoları katıl ikinci seviyeye yüklüyorum. Bilginiz olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.